ABD'de 35 yaşındaki bir kadın yaklaşık 20 dakikada 2 litre su içtikten sonra su zehirlenmesinden hayatını kaybetti. Su zehirlenmesi de olur mu demeyin. Ne kadar sağlıklı besin de olsa besinleri düzensiz ve dengesiz tükettiğimizde vücudumuza zarar verebilir. Peki su zehirlenmesi nedir? Su zehirlenmesi suyun aşırı miktarda tüketimi sonucu oluşan ciddi sonuçlar doğurabilen bir rahatsızlıktır. Bir kişinin ihtiyacından fazla su içmesi kanda bulunan su oranını etkiler. Çok yoğun alınan su ise kandaki sodyum ve diğer minerallerin azalmasına neden olur. Kanda bulunan sodyum miktarının yaklaşık 135 mm bölü litre altında olduğunda ise düşük sodyum oranı tespit edilir. Sodyumun insanlar için önemi ise hücre içindeki sıvıların dengesini sağlaması olarak dikkat çeker. Eğer kanda bulunan sodyum miktarı düşerse hücrenin içine geçen sıvı artar ve hücrelerin şişmesi görülür. Hücre şişmesi beyni etkilediğinde ise ciddi şekilde tehlike arz eden hastalıklar meydana gelebilir. Bu durum ise su zehirlenmesi olarak ifade edilir. Yetişkin bir kişinin günlük su tüketimi boy ve yaşa bağlı olarak değişecektir. Yine yetişkin bir kişinin böbrekleri gün içinde en çok 20 litre suyu atabilir. Bir gün içinde çok yoğun miktarda su tüketen kişinin beyin içi hücreleri şişebilir. Bu durumda ise kafa içindeki basınç artacağından dolayı bedeni ve ruhu etkileyen belirtiler görülebilir. Su miktarını dengeleyemediğiniz durumlarda sağlığınızı tehdit eden bir sıvı olarak dikkat çekecektir. Uzun süre susuz kaldığınızda dehidrasyon hastalığı yaşanabilir. Yine çok uzun süre vücudunuzda su birikmesi de su zehirlenmesi olarak sağlığınızı bozabilir. Peki su zehirlenmesinin belirtileri nasıl anlaşılır? Öncelikle şiddetli baş ağrısı, zihinde bulanıklık, kalp ritminde düzensizlik, ödem, yorgunluk ve gerginlik, kaslarda görülen kramp ve ağrı, çok yoğun lavaboya çıkma ve ishal durumu, kusma ve bulantı hissi, çok şiddetli terleme. Peki su zehirlenmesi kaç litrede olur? Su zehirlenmesi hemen hemen her insanda olabilecek bir rahatsızlıktır. Bu rahatsızlığı tetikleyen sadece içme suyu tüketimi değildir. Zaman zaman ilaç kullanımı da kanda bulunan su miktarını yükseltecektir. İçme suyundan dolayı yaşanan su zehirlenmesinde net bir litre miktarı vermek doğru olmayacaktır. Fakat metabolizması durgun ve hareketsiz yaşama sahip kişilerin çok yoğun su tüketiminde görülme riski daha yüksektir. Doktorlara gelen vakalar incelendiğinde bazı kişilerin bir saat içinde 6 litre su içerek su zehirlenmesi yaşadığı da ifade edilir. Su zehirlenmesine neden olacak başka faktörler de bulunur. Bunları listeleyecek olursak, aşırı sıvı alımı, çok aşırı miktarda sıvı tüketmek veya sıvı diyetlerini uzun süre uygulamak, diüretik ilaçlar. Bazı diüretik ilaçların yan etkisinden dolayı sıvı kaybı kaybetmesi ve kaybı telafi etmek için bol su içmeyle atması gerekiyor. Böbrek hastalıkları, böbrek üstü bezlerin çalışmasında bir problem olması ve bu durumun etkisiyle böbreklerin su tutması, böbrek ve karaciğer hastalıkları, sporcu içecekleri, sodyum oranı düşük, sporcu içeceklerinin gün içinde fazla tüketilmesi, ağrı kesici ilaçlar, Bazı ağrı kesici ilaçların kullanılması ve buna bağlı olarak kanda su miktarının korunması gibi nedenler yer alabilir. Peki su zehirlenmesinin tedavisi nasıl yapılır? Birkaç satır yukarıda sizlere su zehirlenmesinin belirtilerinden söz ettik. Eğer bu belirtileri kendinizde görmeye başladıysanız çok geçmeden tedavi için hastaneye gitmeniz gerekecektir. Ciddi su zehirlenmesi vakalarının birçoğunda can kaybı yaşanmıştır. Tehlikeli sonuçları yaşamamak için şüphelendiğiniz anda doktora gitmeniz en sağlıklı adım olacaktır. Hastalığın tespiti yapıldıktan sonra doktor su zehirlenmesi tedavisi için ilk adımları atacaktır. İç hastalıkları bölümünde başlayan tedavinizde öncelikle su alımını sınırlandırılacaktır. Yapılan kan testleri sonucunda sodyum miktarınız çok düşükse tuz desteği verilir. Bir süre yüksek protein içeren diyet uygulamanız gerekir. Doktorun uygun gördüğü idrar sökücü ilaçlar verilir ve vücutta biriken fazla suyun atılması daha kolay hale gelir. Doktor kontrolü altında kanda bulunan sodyum ve su oranı ideal dengeye gelene kadar hastanın yatışı sağlanır. Hastanın durumu iyileştiğinde normal hayatına devam edebilir. Peki su zehirlenmesine neler iyi gelir? Tuzlu gıdalar, ölçülü su, ihtiyaca bağlı su tüketimi, lavabo ihtiyacınızı geciktirmemek. Bunun harici hafif tuzlu zeytin, tuzlu ayran, ilaç kontrolü, doktor onayı gibi şeylerin de faydası vardır. Yani arkadaşlar anlayacağınız şu ki suyu hiçbir zaman fazla içmeyin. Ayarında için, ihtiyacınız kadar için. Çünkü böbrekler bir anda o suyu atamadığı için arkadaşlar su zehirlenmesi geçirir ve hayatınızı kaybedebilirsiniz. Bilirsiniz ki hayatımız en değerli varlığımız. Çünkü dünyadan önce bizim ana dünyamız kendi bedenimiz.